Evet arkadaşlar, bugün yeniden sizlerleyim. Evet, bildiğiniz üzere, bir dakika. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere şey yapıyorduk. En son Skyblock yapıyorduk. Şuraya şey yaptık, gittik, bir tane chest yaptık. Şuraya falan gideceğiz şimdi. Bu arada ben çakmak buldum arkadaşlar. Hemen şurayı açı yakacağım. Bir tane şu gemide bakmadığım sandık varmış. Onun içinden çıktı.
Maceralar yaşadım.
Allahu Ekber.
Allah. Sen de mi düştün?
Ya öl. Hı? Hı. Evet, bu arada yine yanımda kardeşim var. Merhaba.
Az konuşacağım. Merhaba.
Evet, hemen gidelim.
Bu arada ben az konuşacağım. Zaten isteyim. <coughs>
Evet, çok güzel çakıldık. Aydınlatacağım ben birazcık burayı. Arkadaşlar oralara düşersek öldük. Tamam, neyse boşver. Şimdi ben portalın etrafını da yakacağım arkadaşlar çakmakla. Daha sonra Nether'a gideceğim.
Sana da mı karanlık geliyor ya? Beni görmeyebilirsen niye, çünkü ben neredeyim?
Evet, hemen şey yapalım.
Bir de kayboldum.
Açtım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir girelim bakalım.
Arkadaşlar.
Evet. Girdim. İyi bak, burada da Skyblock değilmiş. Ama bak burada aha altın bloğu alacağım. <laughs>
Sen de mi altın bloğu koydun?
Ya alamadım. Kaldı. Şunları da alalım arkadaşlar. Bunlardan da altın çıkıyor.
Ay altın buldum. Aa, altın. Lan altınlar gitti.
Bunları bildiğiniz üzere şey oluyor. Ha, çakıl. Yok ama gerek yok artık. Evet, hemen şunları da alalım.
Ya.
Kuarsları.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Evet, birazcık maden yapacağım ben.
Yani nerede işimiz yok.
Evet. Netherrack falan toplayacağım.
Sadece yani yok toplayacağız aynen.
Evet, sen birazcık ses ol. Ay. Şu kısmı topladım. Maden yapacağım bu bölüm. Böyle o geçecek.
Evet, şu üstte şey mi vardı? Hı.
Aa.
Ben hemen şuradaki bloğu da alacağım ama yalnız. Gözüm kaldı onda. Ay.
Bir şey söyleyeceğim.
Yeter herhalde. Allah Allah, öleceğim.
Az önce kırmızıydın.
Şuraya şöyle koyalım.
Aa.
Hasar yedim.
Çok kötü oldu ya.
Ben aldım mı? Alamadım. Nereye gitti o?
Altın
Aldım mı? Heh, aldım. Hemen şunu da bozduralım. Oh, çok güzel. Tamam.
zengin olduk desene ya.
Artık buradan gidelim. Daha sonra bir dakika bakalım bir.
Ahını da elmas buldum.
Neler var? Çok konuşuyorum. Aa, yanıyorum. Yanıyorum ama sesimi duyan yok ama. Hemen hop geçeyim yeniden portaldan. Son portaldan geçince sönmüş oldu. Aa, ben burada yanıyorum. Hemen gidelim bir uyuyalım.
Benim öyle niyetim yok.
Senin susmaya niyetim var. Evet arkadaşlar. Ya oğlum direkt şöyle yapalım. Atladım arkadaşlar. Evet geldim. Hemen uyuyacağım. Hadi bakalım. Evet. Yağmur hala dinlemiş. O kadar bereketli topraklardayız. Vallahi bence yani boş verin. Şöyle atalım şunu dönüştürelim. Heh. Evet, bir tane şey elde ettik. Bir dakika, ben şunu şey yapalım. Bir tane şey yapabilirim.
Abi ne yapıyorsun? Video çekiyor. Kim kanka de?
Kim kanka?
Şey ya kardeşim.
Hı. Bir tane de bot yapalım. Hı. Arkadaşlar bizim abiyle de şu an telefondayım. Şey yapıyor. İkimiz de farklı videolar şey yapıyor. Aa, pardon, kardeşimle. Telefonda değilim bu arada. O tabletine bakıyor, ben telefona. Evet. Şimdi ne yapalım? Vallahi yapacak bir şey bulamadım ya. Üf. Canım da sıkıldı biraz.
Selim çok tatlı değil mi ya? Abim de konuştu.
Evet hemen gidelim arkadaşlar, şu inekleri birazcık bir tanesini besleyeceğim. Allah. Dur olmadı. Öf. Abi bir ses var. Ya beni mi takip ediyor? Benim bu kadar ineğim mi vardı lan? Çık lan. Tamam hadi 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 hadi. Yavru. Birini de beslerim oğlum. Çık. Çık.
Kızdım ama ya.
Evet. Bakalım ne kadar olmuş. 6 dakika daha var. Ne yapsak?
Çok tatlı ya.
Şu üstte bir tane mantar ineğimiz vardı. Ben onu alacağım ya. Ya da blok alıp ben sözümü tutacağım arkadaşlar. Blok alacağım. Bir 64, bir 15'lik. Şuraya, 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 şuraya.
Ama şimdi herhalde yatağına
Bir de şunları koyalım arkadaşlar. Değil. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunları falan hep koyalım buraya. Gerek yok şimdilik bunlara. Hı. Küreğimi de koyayım hemen. Hı. Nereye gidecektik? Şuradaki buluta. Yani bulut gibi olan, bulut olmayan yere. Ben merdiven çekerim. Oraya kadar. Yani böyle basamak, basamak. Ya da direkt merdivenle çıkarız. Yani merdiven daha mantıklı geliyor bana.
Yanlış.
Bu arada çok güzel gözüküyor. Baksana ya. Yarısı şey olmuş, yarısı olmamış şuranın. Şurada ne olduğunu bilmiyorum. Şurada. Oraya da giderim. Belki. Yani şöyle eğile eğile. Ben gidip hemen videoyu başladım. Evet arkadaşlar şuraya çektim. Şimdi merdiven alacağım gidip. Hemen gidip alalım.
Ya şimdi dropper yeteneklerimi konuştururum da. Şuradan atlarım. Ya da atlayacağım. Çok uğraşmak istemiyorum. Hayır. Ay düşüyordum lan. Öf. Atlayalım ona, slime bloğuna. Hop.
Hayır, hiç gerek yoktu.
Merdivenler. Bir 64'lük, iki 64'lük alalım.
Bende de var, vereyim mi?
Hasan. Sen oyunda değilsin. Nasıl vereceğim? Evet, bir de nefes aldık. Evet. Merdiveni dizeceğiz. Bir de onun tepesine bakacağız. Belki kar bloğu alabilirim. Buz falan. Su falan işte. Aslında fazla da yüksek değil. Şuradan merdiven çektim. Bak şurada kemik bloğu varmış. Kemik tozu yaparız. Alacağım ben o kemik bloğunu da. Evet, 11 dakika oldu bile. Şöyle yapalım. Evet, geldim. Böyle mi? Düşündüğümden de sağdaymış. Ay, kayıyorum. Yani sonuçta buzdayım. Niye kaymayayım?
Hı.
Tamam, birazcık hop kart alalım. Hop.
Kaya Tayfun. Kale yağacı mı yoksa bir şey söyleyeyim.
Evet, bir dakika, ne kadarmış? İyi, tamam. Evet, aslında ne kadar olmuş bakalım. Yani fazla fazla var. Allah, düşüyordum. İyi ki düşmemişim. Hayır. Kaç. Kaç. Şunu da kıralım. Bu ne olarak geliyor? Hiçbir şey. Tamam. O zaman Bam küt. Evet, hemen bir uyuyalım.
Ben oyundan çıkıyorum. Görüşürüz.
12 dakika olmuş bile ya. Tamamdır. Hemen şey yapalım. Ben şurada kemik tozu olan adaya gideceğim. Orada bayağı bir blok. Ya hayır. İyi. Yarım kalpte kurtardık.
Arkadaşlar oyundan çıktım. Ama aynı evde olduğumuz için konuşabiliyoruz hala. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar ben hemen oraya... Evet arkadaşlar geldim.
Ben de parçaya giydim.
Ben sana birazdan gireceğim. Hemen şöyle yapalım. Blok çekelim hemen. Evet hemen şuradaki kemik bloklarını alacağım. Bir kemik tozuna dönüştüreyim. Aldım mı onu ben? Alamadım.
Kötü oldu.
Hayır. Şimdi yeniden mi gideceğim? Ben hemen gidip geliyorum. Evet. Şu an geldim. Bu arada bayağı bir kemik veriyor. Kemik tozu veriyormuş. Ona baktım. Elimdekiyle. Evet. Hemen şunu da gidelim. Ay. Burası maden adası. Kısaca. Hı. Şöyle bir şey yapacağım. Neredeyse tüm şeyleri aldım.
Arkadaşlar ben sesimi konuşacak kişi.
Hı. Şunu alabilirim. Hayır. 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 Sakın. Hayır. Sakın. Evet. Şöyle bir şey yap. Evet. Tamam, neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.